Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde yine canlı varlıklarla işlemeye devam ediyoruz. Konumuz sürüngenler çocuklar. Sürüngen türleri yılan, kertenkele, kaplumbağa ve timsahtır çocuklar. 4 sürüngen türümüz mevcuttur. Çevremizde peki bunların hangilerini görebiliyoruz? Yılan, kertenkele, kaplumbağa ve timsah gibi hayvanlar sürüngen hayvanlar denir demiştik. Peki biz sarı yılanı, tarla kertenkelesini ve kara kaplumbağasını çevremizde görebiliriz. Bunlar çevremizde görülen türler. Yılanlarla başlayalım. Çocuklar, yılanlar sürünerek hareket ederler. Küçük hayvanlarla beslenirler. Örneğin fare gibi kemirgenlerle beslenirler. Yılanların bazı türleri zehirlidir çocuklar. Mesela kobra yılanı, engerek yılanı, çıngıraklı yılan gibi belli başlı yılan türleri oldukça zehirlidir. Bir diğer sürüngen türü kaplumbağalardır çocuklar. Kaplumbağaların bazı türleri karada yaşar, bazı türleri ise suda yaşar. Karada yaşayan türleri görmektesiniz şu anda. Kara kaplumbağası adı veriliyor bunlara. Suda yaşayan türleri ise su kaplumbağasıdır. Karada yaşayan kaplumbağalar otla besleniyor. Suda yaşayan kaplumbağalar ise suda yaşayan küçük hayvanlarla ve böceklerle besleniyor. Bir diğer sürüngen türü de kertenkeleler çocuklar. Kertenkeleleri de çeşitli şekillerde görmektesiniz burada. Çok çeşitli türleri vardır. Kertenkeleler genellikle sıcak bölgelerde yaşıyor çocuklar. Kertenkeleler de böcekle besleniyor. Bir diğer sürüngen türümüz timsahlar. Timsahlar nehir ve göllerde yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi su kaynaklarının yakınında yaşayan sürüngen canlı türleridir. Peki timsahlar neyle besleniyor? Timsahlar kuşlarla, balıklarla ve bu gibi hayvanlarla besleniyor çocuklar. Tabii daha büyük avlar bulduğu zaman onu da avlıyor. Evet, bir diğer canlı türümüz böcekler çocuklar. Böcekler karınca, örümcek, çekirge, uğur böceği, kara sinek, sivrisinek, ateş böceği, kelebek gibi birçok böcek türü yaşadığımız çevrede bulunur çocuklar. Zaten bunları siz de görmüşsünüzdür. Küçükken hatta şarkısını söylerdik uğur böceğinin. Kelebekler yine bahar geldi rengarenk. Karıncalar toprağın altında biliyorsunuz. Çekirgeler, karasinekler. Bunlar da yaşadığımız bölgedeki böcek türlerinden.
Tabi böceklerin çoğu kanatlıdır çocuklar. Mesela uğur böceği, kelebek, arı, sinek gibi böcekler kanatlı böcek grubundandır. Çoğu kanatlıdır zaten. Tabi kanatsız olanları da var. Mesela örümcekler var. Örümceklerin de bazı türleri çocuklar zehirlidir. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bugün sizlerle sürüngenler ve böcekler konusunu işledik. Bugünkü konumuz bu kadar çocuklar.